Bayanlar, baylar ve sevgili dostlar, yepyeni güncellenmiş bir FC Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Videomuzda öncelikle Santra ödülleriyle başlıyoruz. Sonrasında yeni gelen ikon günlüklerine göz atacağız. FC Mobile eğitimi güncellendi. Eğitimi tamamlayanlar Santra bölümündeki 3. bölüm ödüllerini alabilirler. Bu video fazla izlenirse geçen seneden hala Santra'yı tamamlamayan arkadaşlar vardı. Yorumlarda falan gördüm. Ya da yeni başlayan arkadaşlar için video fazla izlendiği takdirde sıfırdan hesap açıp onun da videosunu tekrar ederiz. Şimdi Santra ödüllerimizi alalım. Ödüllerimizi aldık ve ikon günlükleri ile devam ediyoruz. İkon günlüklerinde bildiğiniz gibi ana sayfada günlük ücretsiz ve reklam izleyerek dayanıklılık puanları alıyorduk ve alt kısımdaki beceri oyunu ile maçları oynayarak da evrensel fiş kazanıyorduk. Güncelleme ile buraya da iki tane ikon geldi. Raul ve Peter Cech. Bu videomuzda Raul ikonunun günlüğünü tamamlayacağız. Bunun öncesinde ödüllerimiz vardı. Bunları hızlı bir şekilde alalım.
It's the team of the year.
Ödüllerimizi aldık. En son Frank Lampard ikonunu tamamlamıştık ve sırayla devam ediyoruz. İkonumuz Raul. 5 bölümden oluşuyor. Çeşitli maçları oynayarak tüm bölümleri tamamlayıp 98 gen ikon Raul'u alacağız bu videomuzda. Videonun fazla uzun olmaması için de maçları eklemedim her zamanki gibi. Aşırı derece kolaylar. Ben de otomatiğe bırakıp tamamladım. Şimdi tüm ödüllerimizi alalım. Ardından videomuzu bitireceğiz. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarımıza görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.